Oyundan mutlu oldum. Ama gurur duymak
Evet, selamun aleyküm. Evet, bir online maç alalım, atalım. Fenerbahçe'ye geçmiş olsun. Maçın hakkı Fenerbahçe'nin ama tur atlayamadılar maalesef. İşte pena, kaçan penaltılar, ik, ikinci yarı ne şey, aşırı pozisyonlar, bir şeyler bir şeyler oldu. Maçı izledim, zevkliydi. Yapacak bir şey yok. Tekrar tutunacaklar hayata. Amorim'le kadromuz burada, yedeklerimiz. Gördüğünüz gibi. Bakalım kim gelecek. Maça başlayalım. Kanalıma abone olmayı, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. T V Show elli yedi sizinle birlikte. Sahura kadar bir oyun atalım bakalım ne olacak. Normalde yatardım şeye kadar ama maç var diye uyumadım. Bir iki saat kestirmedim. Maç da zevkliydi. Yine bir Beşiktaşlı arkadaşım geldi. Bugün Beşiktaşlardan <laughs> paso Beşiktaşlar geliyor bugün. Neyse şu formamızı seçelim. Stadyum Emirates olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Rakibe bir bakalım. Rakip de fena değil. Açık oynuyor. Başlayalım bakalım ne olacak.
Evet, bize katılan tüm izleyenlere keyifli bir akşam diliyorum. Çok güzel bir akşam. Futbol için en ideal koşullar. Atmosfer.
Gerçekten inanılmaz. Stat ışıklarının altında şiir gibi bir tablo. Bölgede trafik biraz yoğun olsa da taraftarlar sahaya ulaşmanın yolunu bir şekilde bulmuş. Ses seviyesi gittikçe yükseliyor. Başkentte özel bir gün. Büyük Londra şehrinin kuzeyinde coşkulu bir atmosfer var. iki bin altıdan beri futbolun en önemli isimlerini ağırlamayı sürdüren Emirates'teyiz.
Ah be, geçmedi.
Gördüğünüz üzere karşılaşma başladı. Inter Beşiktaş'a karşı. Top boşta. Bakalım hangi takımda kalacak? David Villa.
Ya Villa niye böylesin oğlum sen?
Inter tekrar deneyebilir.
Geçmiyor abi ya.
Ribery. İyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. David. İyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. Alexander Arnold. Ödegaard.
Karşılaşma şu ana kadar pek de beklediğimiz gibi gitmiyor. Umarım gerçek bir futbol maçına
Villa, Villa açılışı yapıyoruz evet sayın seyirciler.
Vurdu gönderdi. Gol! Inter, Inter golü buldu.
Açılışı yaptık.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Allah'ın yardımıyla.
Muhteşem bir manzaraydı. Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Lan!
Mikel Oyarzabal.
Golü yiyorduk az kalsın.
Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Mikel Oyarzabal kendini bu mükemmel hamlenin anahtar ismi yaptı. Savunmanın arkasına böyle geçilir işte.
Ayak koydu.
Momentum oluyor bazen oyunda, basmıyor tuşlar, bilginiz olsun ha.
Messi.
Üst üste galibiyet alınca böyle oluyor maalesef.
Sağ kanatta güzel performans. Alçaktan yolluyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Mikel Oyarzabal.
Çok güzel gol attı ha.
Sıra dışı bir gol. Üst düzey bir bitiriş. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Karşılaşma bambaşka bir hal aldı.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Allah Allah, tuşlar basmıyor ya.
Ödegaard. Messi. Karşı atak şansı. İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Alexander Arnold kabahatinin farkında gibi.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Şaka bakalım.
Ödegaard. Uzaklardan deniyor. Ve top ortada. Ve geriye yakın mesafeden kafa. Sert bir vuruş.
Tam patır patır saldırıyor.
Mikel Oyarzabal offside pozisyonunda.
Oyuna odaklanamadım ki.
Marquinhos. Mikel Oyarzabal. Şut deniyor. Ağları buluyor.
Çok güzel gol attı ama.
Evet, sorumluluk tamamen onlara ait.
Vallahi çok güzel gol attı.
Böyle pozisyonlarda yapılan hatalar kolay kolay cezasız kalmaz.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için
Oynayamıyorum beyler.
There will be three
defansa
Oyuna
minutes added time.
biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Vurdum iyice. Momentum rakipte oynuyor.
Rivaldo. İleriyi gördü, iyi okudu. Etkili bir hamle. Kimmi. Ve ilk devre tamamlandı. Bu ana kadar hem futbol kalitesi anlamında hem skor anlamında kıran kırana geçen bir mücadele oluyor. İki takım da birbirini iyi analiz etmiş gibi görünüyor.
And a quick announcement today that memorabilia from today's match is now on sale in the stadium.
Evet, ilk yarı sona erdi. Bu maçı tarif edebilecek kelimeleri bulmakta inanın güçlük çekiyorum. Ne desem ne söylesem yine de az kalır. Bırakın istatistikleri bir kenara ve şu görsel şölenin tadını çıkarın.
Rakipten ayar yapıyorsunuz dostum. iki saat.
Substitution for Inter, number twenty, David Villa.
Öndesin.
Coming on to replace him is number nine.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Allah Allah.
Inter için henüz paniğe kapılacak bir durum.
Sörloth!
İşini garantiye almayı tercih etti.
Vallahi oyundan düştüm iyice ha.
Rivaldo. Neymar. Ve müdahale geliyor.
Demek ki neymiş? Üst üste maç kazanmayacaksın.
Sörloth. Sörloth! Güzel bir koşuyla başladı.
Öyle şeyler başına geliyor işte.
Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Sörloth bu koşular için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Bak bak gördünüz mü? Benlik bir durum yok yani.
Sörloth!
Belli ki risk alacak havada değil.
Şaka gibiyim ya.
Sanırım offside. Evet, offside.
Ruben Dias. Thuram. Harika bir pas. İlerleyecek bir yol buldu. Messi. Her şeyini ortaya koyuyor gerçekten. Inter ilk köşe vuruşunu kullanacak. Olmadı. Güzel karşılayamıyor.
Fotoğraflama menüsüne niye gitti bu yine? Hadi be öndesin be.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Substitution in progress.
Kanalıma abone olmayı, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar.
Yükseklere çıkıyor. Ve top dışarıda.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Hala gerideler. Oyun süresi geçiyor.
Spiker de beni kazıyor arkadaşlar.
Rafa Silva. Önü açık.
Yedik.
Offside büyük şans. Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Bir kez daha. Ve top uzaklarda. Ödegaard topu geri alıyor. Harika.
Bu büyük ihtimalle çok yenildi bugün.
Rafa Silva. Top ağlarda.
Bahane yapmıyorum da bu büyük ihtimalle rakip çok yenildi bugün.
Farkı ikiye çıkararak kendilerine konforlu bir alan sağlıyorlar.
Momentum tamamen buna şey yapıyor yani.
Harika bir bitiriş. Müthiş bir denge.
Hiç oynayamıyorum hiç.
Attendance for this match was
İnanılmaz bir
Hiç.
sixty-one thousand fifty-two.
isabetlilik.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
Basmıyor. Tuşlar basmıyor hakikaten. Bak şaka yapmıyorum ha.
Fark iki oldu.
Yani
Geçmeyi baş... Sörloth.
Atarsın yani.
Ve gol!
Çok rahat atarsın.
Farkı iyice açıyorlar.
evet, offside iddiaları geliyor ama ben öyle görmedim. Evet, offside değil.
Fark üç oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlı.
Rafa Silva. Kaleciyi oldukça zorlayan bir şut.
Sanırım biraz heyecanlandı ama böyle anlarda sakin kalması gerektiğini biliyor olmalı.
Hadi be.
Kafa topuna çıkıyor. İnanılmaz performans. Şahane bir şut. Şahane bir kurtarış. Kullanacakları ikinci korner bu.
Moment sende dostum. Oyna. Çifte telli oynuyorsun zaten.
Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor.
<laughs> Adam çifte telli oynuyor.
Alisson Becker uzaklaştırıyor. Topla güzel ilerliyor. Ve müdahale geldi. Alexander Arnold. Cherki işini şansa bırakmıyor. Şimdi kontratak zamanı. Rivaldo. Rivaldo ezeli rakibiyle karşı karşıya. Rafa Silva. Messi. Davids. Son beş dakikaya girdik. Kafa deniyor. Kafa denedi ama olmadı. Davids.
Six added minutes has been indicated.
Rafa Silva. Sahrui. İşte karşı hücum fırsatı. Rakiplerin arasından ve top kaleciye gidiyor.
Momentum rakipte, suç bende değil arkadaşım.
Maldini. Neymar.
Suç Konami'de.
Net ve isabetli paslar. Müdahale hiç gecikmedi.
O kadar da belli edilmez ki. Bu paso yenilmiş galiba bu rakip.
Maç sona eriyor.
Şu şeyine bir bakayım ben de.
Inter öne geçti. Maçı kontrol altına aldı ama sonunda galibiyeti elinden kaçırdı.
Maç geçmişine bakabiliyor muyduk ya? Ama rakibi de be.
Çok can yakan bir mağlubiyet ama olan oldu.
Unuttum bakayım şuna. Maç geçmişine bakabiliyor muyuz?
Müjdat, geriye dönüp bakarsan neler diyebilirsin?
Hello, attendees. This is a lost children
Inter kendi taraftarlarının baskısını üzerinde hissetmiş olmalı.
Nereden bakacağım?
With the father of a boy in a yellow
Tedirgin ve gergin bir futbol oynadılar.
Neyse bir rakip daha bulalım.
t-shirt, kindly make his way to the information.
<clears throat> Yenilmek de var bu işte. Ama tamamen momentum rakibe şey oldu ya. Hepsi bir anasını. Bu sefer açık oynayalım ya.
Çok yakın gitmeyelim. Ee, bundan Amorim'le stoperler dörtlü kalması gerekiyor. İleride oynatamıyoruz. Bekleri pardon. Bakalım şimdi ne olacak. Ne diyelim. Bir de hep aynı varyantlarla oynamak gerek yok.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor.
Aa, bir de şu da olabilir. Oo.
Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık.
Tuşlar bazen basmıyor canlı yayındayken.
Yine de müthiş bir enerjinin hakim olduğu statta herkes heyecanla maçı bekliyor.
Kasma yapıyor ya. Doğru ya, aklıma gelmedi. Şeyler çok yüksekte.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Grafikler.
Şimdi sıra maçın kendisinde.
Rakiplerin pingi de önde olabilir yani o konuda. Şimdi, şimdi aklıma geldi.
Maç başladı. Fenerbahçe Inter'e karşı. Tehlikeli bir pas.
Tabii ya, ondan yapıyor.
David. Rakiplerin arasından Adams topu uzaklaştırdı. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Ve şut! Gol! Gol! Inter! Inter golü buldu. Şaşalı bir gol olmadı diye üzülmeye hiç niyeti yok.
Evet, vazgeçmek nedir bilmeyen futbolcular bir başka oluyor.
Yok tabii. İlk maç dört bir yenildim.
Fenerbahçe şimdiden geriye düştü.
Oyun,
Ne yapacaklar bakalım.
oyun hem momentumundan hem şeyinden dolayı
Stoichkov! Kaleciden büyüleyici bir hamle.
canlı yayında kasmadan kaynaklanıyor.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz.
Grafiklerden, grafikleri düşürmem gerekiyor.
Orası kesin.
Ben düşüremedim.
Hadi Neylan koş yetişirsin. Kesinlikle.
Ve top dışarıya çıkıyor. Out. Vinicius Junior vites yükseltiyor. Şansını deneyecek. Mükemmel. Tepki vermekte hiç gecikmedi.
Vinicius Junior çok da kötü oynadı diyemeyiz açıkçası.
Vinicius Junior.
Top uzaklaştırıldı. Son pas isabetsiz. Oyuncular bu durumdan pek hoşnut değil gibi. Değerli bir fırsat. Messi. Rivaldo ve şut geliyor. Muhteşem bir kurtarış.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. Taç kullanılacak. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Daha ileriye gönderdi. Xabi Alonso. Xabi Alonso ileri hücum ediyor.
Ya işte görüyorum normal.
Can sıkıcı bir durum. Xabi Alonso.
Takılmalar oluyor. Siz orada canlıyayında göremiyorsunuz onu da.
Inter ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Xabi Alonso. Alisson Becker uzaklaştırıyor. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Allah Allah.
Şu an için iki takım tek farklı skorla birbirinden ayrılıyor.
Two added minutes has been indicated.
Evet, skor bir sıfır. Müdahale hiç gecikmedi. Ve müdahale geldi. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu.
Aa,
Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Volunteers for East Block, please report to the staff room immediately.
Şüphe yok ki taraftarlar da oyuncular da bu skordan oldukça memnun. Ancak önemli olan bu skoru koruyabilmek. Bunu başarabilecekler mi? İzleyip göreceğiz.
Inter devreyi bir sıfırlık üstünlükle kapattığı için memnun.
Durduk yere de maçı kaybetmeyelim.
Substitution in progress.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Inter güzel bir gün geçiriyor. Ekip performansını sürdürüp farkı açmak için iyi bir fırsata sahip. Ekstra sorumluluk almalarına gerek yok ama savunmayı da göz ardı etmeden avantajlarını büyütmeye daha çok zaman ayırabilirler.
İleri doğru.
Ah be, ah be. Takılmalar olmasa var ya.
Sola doğru bir top. İşini güvenceye almak istiyor. İleriye oynamak istiyor. Etrafında kimse yok. Son çare olarak topu uzak. İyi yolladı. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Marquinhos. Geri ortaya yolladı. Geçmeyi başardı.
Edgar Davids.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Rivaldo.
Yapma be oğlum.
Koşan arkadaşına doğru ilerliyor. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse. Yine ortaya doğru. Kaç son vuruş. Ve gol!
Affetmem artık abi. Nereye kadar takılma olacak ya?
Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücum açık.
Inter farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
David. David kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Van Dijk. Kurtulmayı başardı. Fernando Torres. Ve top boşta kalıyor. David güzel uzaklaştırdı.
Çok takılıyor abi. Canlıyayında olmaması lazım ya. Bu TikTok'ta yoktu.
Hücumun sonunu izledik.
YouTube'da soktu ya.
Güzel başlamıştı ama bitti bile. Tavizsiz, muazzam bir müdahale. Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Rakibi durdurana kadar zayıflık göstermiş oldular. Endişe uyandırıcı bir durum. Belli ki risk alacak havada değil.
Ulan faul değil mi orada?
Güzel hamle. De Bruyne. Faul tehlikeli bir bölgede geldi.
Substitutions taking place.
Marquinhos faul için sarı kart gördü.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz.
Ne doldurması ya.
Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Two added minutes has been indicated.
İlerli şut deneyecek. Hakem düdüğünü çaldı. Acaba ne karar verecek? Hayır, hakem ceza sahasının dışında diyor. Cafu, hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptığından dolayı sarı kart gördü.
Yani bana sorarsan tek diğer seçeneği öylece durup rakibe izin vermekti. Bunu seçmesi mümkün mü?
İçerisi epey kalabalık. Evet, hedefi ne olacak göreceğiz. Evet, topu kim alacak? Bir kez daha. Cafu. Bununla beraber maç sona eriyor.
İşte bu be, kazandık.
Inter galibiyetin tadını çıkarıyor.
Bir mağlubiyet, bir galibiyet.
Onlardan beklenen verimlilikte ve netlikte bir futbol oynayarak istediklerine ulaştılar. Neymar maçın adamı.